Herkese İdare Oku'nun bir yeni bölümünden merhabalar sevgili arkadaşlar. Mal edinme yetkisindeyiz. Artık konularımızda ilerliyoruz hızla. Mal edinme yetkisinden kastımız ilk akla gelen kamulaştırma ama sadece kamulaştırmadan ibaret olmadığını da söylemiş olalım. Ama en önemli konumuz o. Ve muhtemelen muhtemeldir ki soruların en ağırlıklı gelebileceği yer o mal edinme usulüdür. Şimdi eğer hazır iseniz selamlaşmamızı bitirdikten sonra süreci hızlandırmak adına hemen aşağı inelim ve kamulaştırma bölümüyle başlayalım. Şimdi önce bir tanımla giriyor. Devlet ve kamu tüzel kişileri. Burada yetki unsurundan. Şimdi biraz ben hemen tahlil, tahlile girmeyi biraz böyle seviyorum biliyorsunuz. Ama aslında biraz bırakmak lazım da yine de küçük küçük gireyim. Devlet ve K T K'lar yani yetkili organları söylüyor. Kısa kısa çizmeden etmeden. Kamu yararının gerektirdiği hallerde. Kamu yararı kelimesi anayasamızın çeşitli yerlerinde geçiyor. Onlardan birisi de burası ki temel hak ve hürriyetler dersini hatırlayın anayasa hukukunda. Kamulaştırma kamu yararı başlığı altında düzenlenmişti zaten hatırlarsanız. Bunu gerektiren hallerde gerçek karşılıklarını peşin ödemek şartıyla usulden bahsediyor. Özel mülkiyette bulunan taşınmaz malların tamamını veya bir kısmını kanunla gösterilen esas ve usuller dairesinde kamulaştırabilir veya bunlar üzerinde idari ittifaklar kurabilir. Konudan bahsediyor. Yani kamulaştırma nedir? Ya senin diyor malına el koyar ya da diyor üzerinde bir takım irtifaklar yaratır diyor kendine. Taşınmazın tamamını almaz da irtifakla yürütür işi diyor. Hepsini çözülmeyeceğiz, merak etmeyin. Öyle dümdüz okumayla geçmek yok. Şimdi şöyle inelim. Önce anayasal hükümlerden başlayalım. Şimdi diyor ki kamulaştırma bedeliyle kesin hükme bağlanan artırım bedeli nakden ve peşin olarak ödenir. Yani ödeme nasıl olur sorusu geldiğimize geldiğinde kamulaştırma ile ilgili peşinen ve nakden diyorsunuz. Şimdi ne farkı var? Peşinen demek ne demek arkadaşlar? Bir kere trink. Peki nakden ne demek? Cash. Trink and cash. Tamam mı? Yani peşin ve nakit bir şekilde ödüyorsunuz. Hocam bunların istisnası yok mu? Acele etme. Var. Hepiniz biliyorsunuz. Bak geldik zaten. Ama ama şu bölüme çok dikkat edin. Tarım reformunun uygulanması. bir. Büyük enerji ve sulama projeleri. iki. İskan projelerini yani ve, ile dediği için onu da alalım içine. iki. üç. Yeni ormanların yetiştirilmesi. dört. Kıyıların korunması. beş. Turizm amacıyla yapılan kamulaştırmalarda dikkat edin. Toprakların bedellerinin ödenme şekli kanunla gösterilir. Şimdi o kanun kamulaştırma kanunu. Ne diyor peki? Taksitlendirilebilir işler bu diyor. Ha bunlar ne kadar taksit olacak derseniz alt cümlede var. Ama bekleyin, şu an şunu oturtmamız gerekiyor. Normalde peşin ve nakit bir ödeme usulü varken tarım reformunun uygulanması, büyük enerji ve sulama projeleriyle iskan projeleri, yeni orman yetiştirme, kıyı koruma ve turizm amaçlı projelerde görüldüğü gibi sevgili arkadaşlar bu peşinin bir istisnası olarak taksitlendirme usulü tercih edilebiliyor. Şimdi kanunun taksitle ödemeyi öngörülebileceği bu hallerde diyor. Zaten söylüyor. Bak bu haller. Yani burada bahsetmiş olduğu beş durumda taksitlendirme süresi beş yılı aşamaz.
Bu takdirde taksitler eşit ödenir. Şimdi hepinizin, hepinizin demeyeyim yani büyük bir çoğunluğunuzun hataya düştüğü yerlerden biri bu. beş eşit taksit diye bir kural yok arkadaşlar. Bakın bunu yanlış biliyorsunuz. beş eşit taksit diye bir şey yok. Ne var? Eşit taksitler diye bir şey var. Ama hocam burada beş yıl yazıyor. Hayır kardeşim beş yıl yaz. beş, şöyle beş yıl yazıyor. Taksitlendirmeye girecekse beş yılı aşmasın diyor taksitler. Çünkü diyor bu hani sonuçta temel haklar ve hürriyetler açısından mülkiyet hakkına halel gelen bir durum. Bunu diyor çok uzatmayın. beş yılı aşmayın. Peki hocam bu beş taksit demek. Ya yıl bazında taksit yaparsan beş. Ay bazında yaparsan bunu ne bileyim altı ayda bir yaparsan on. Yani her neyse belki bunu beş yılı aşmaz dediği için iki yılla sınırlandırırsın sen. dört yılla sınırlandırırsın. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? O yüzden hani taksitlendirmede süre beş yılı aşmaz başka bir kavram. beş eşit taksit başka bir kavram. Olabilir, olmaz değil ama şart değil beş eşit taksit. Tamam mı? on da olur, yedi de olur, ne bileyim. Eşit taksitlerle ödenir. Oturdu mu bak? Tamam, devam. Kamulaştırılan topraktan o toprağı doğrudan doğruya işleten küçük çiftçiye ait olanların bedeli herhalde peşin ödenir. Yani şunu diyor. Ya kardeşim diyor tamam sen bir yerde mesela yeni ormanların yetiştirilmesi için bir kamulaştırmaya girdin. Eyvallah. Şimdi orada büyük büyük araziler var. Yani çok büyük malikler var. Bir tane de ufacık bir ne olsun mesela Aziz abi olsun. Tamam mı? Ufacık bir toprak var Aziz abinin. Ne yapıyor Aziz abi orada? Kendi geçimini sağlıyor. Marulunu ekiyor, işte ne bileyim soğanını ekiyor, domatesini ekiyor, böyle hani küçük sebzeler falan ekiyor. Ya adam zaten onları topluyor, yıllık satıyor işte cebine elli altmış bin lira para geçiyor. E köy yeri, çok da öyle gideri de yok. Yetiyor para ona bir şekilde. E şimdi sen ne yaptın peki? Sen adama diyorsun ki ben senin bu toprağının bedelini beş yılda işte bilmem kaç on taksitle ödeyeceğim diyorsun. Şimdi olmaz o. Neden? E adam geçimini topraktan sağlıyor. O yüzden diyor o her ne kadar taksitlendirilebilir işler kapsamına girse de ve işte bu işlerden biri olsa da o alanda bulunan bu tip arazilerde herhalde bedeli peşin ödeyeceksin. Orada takside gidemezsin diyor. Daha ne desin yahu? Değil mi? Net. Devam. İkinci fıkrada öngörülen taksitlendirmelerde, evet, ve herhangi bir sebeple ödenmemiş kamulaştırma bedellerinde, evet, kamu alacakları için öngörülen en yüksek faiz uygulanır. Yani takside gidersen taksitler için, ha sen ödememe durumu, ister takside ödememe durumunda, ister topyekün peşinatı ödememe durumunda, yani her şekilde ödememe durumunda bir sebeple ödenmemiş kamulaştırma bedeline dikkat edin faiz uygulanıyor ve kamu alacakları için öngörülen en yüksek yasal faiz hattı uygulanıyor. Çok güzel. Ya çok güzel derken <laughs> şu anlamda çok güzel. Yasa koyucu idari işlemlerin keyfiliğine ne yapmış? Set çekmiş işte burada. Bu çok önemli bir şey. Hukuk devletinin gelişimi açısından son derece önemli bir kavram bu. Oldu mu? Anlaştık mı? Devam o zaman. Haydi bakalım.
Devam şuradan. Diyor ki idareler, idareler ki onlar yapıyor. Kimdi onlar? Devlet veya K T K'lar. Açacağım şimdi, bekleyin. Bekleyin, onu en son konuşalım. İdareler kanunlarla ve Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle yapmak yükümlülüğünde bulundukları kamu hizmetlerinin veya teşebbüslerinin yürütülmesi için gerekli olan taşınmaz malları, kaynakları ve irtifak haklarını bedellerini nakden ve peşin olarak veya aşağıda belirtilen hallerde eşit taksitlerle ödemek suretiyle kamulaştırma yapabilir. Peki bu nereden geldi? Bu da kanun hükmünden geldi. Yani anayasadan çok farklı değil. Hemen hemen benzer şeyleri söylüyor zaten. Tamam. Şimdi burada mevzumuz şu. İdareler derken kim o idareler? Yani kamulaştırmayı kimler yapabilir? İşte sorumuzun cevabı. Devlet yapabilir. K T K'lar da yapabilir. Yani kamu tüzel kişileri de yapabilir. Devlet veya kamu tüzel kişileri e, olduğunu zaten söylemiştik diyor. Dikkat edilmesi gereken TOBB haricinde meslek kuruluşlarının kamulaştırma yetkisinin olmadığı. Yani şunu diyoruz. Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları kamulaştırma yapamaz. Onlar kamulaştırmaya çıkamaz. Şöyle çarpı koyalım. Fakat bunlar içerisinde bir TOBB vardır ki Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, onun kamulaştırma yapma yetkisi var. Bir tek ona tanınmış. Bunun dışındaki hiçbir K K N M K'nın bu tip bir yetkisi yok. Tamam. Ha sadece meslek kuruluşu değil. Zaten ihalelerden de öğrendik. Meslek kuruluşunun olduğu yerde kaçınılmaz olarak ne var? Vakıf üniversiteleri var. Gördüğünüz gibi vakıf üniversiteleri de aynı şekilde kamulaştırma yapamıyor sevgili arkadaşlar. Bu da önemli bir nokta. Peki. Gelelim şuraya lehe kamulaştırmaya. Lehe kamulaştırma ne demek? Lehe. Yani o şey mi hocam, ben e, işte araziye ihtiyaç duyuyorum sol tarafında. Yaşlı amca zaten ekmiyor etmiyor. Yani ben oralara işte karpuz ekeceğim, kavun ekeceğim. İdareye gitsem desem ki ya şu Murtaza amcanın arazisini kamulaştırsanız benim için falan desem yaparlar mı? Yahu yapmazlar tabii. O zaman lehe kamulaştırma ne hocam? E şimdi lehe kamulaştırmada bakın arkadaşlar, bir şeyi kurgularken idare hukukunda hep kamu yararı ekseniyle düşün. Ya senin karpuzun kavunun senin yararına. Nerede kamunun yararına? Orada da şey diyormuş. Ama ben onu gidiyorum pazarda satıyorum. İnsanlar yiyor. Bakın bu bir kamu yararı. Kamu yararını öyle o kadar geniş değerlendirebileceğiniz bir kavram değil. Şimdi dönelim mevzumuza. Ne buradaki kamu yararından kastımız? Mesela imtiyaz vardı. İmtiyaz sözleşmeleri vardı hatırlıyorsanız. Hatırlıyor musunuz? Hı. Mesela onlar da var. Şimdi şurada talepkarlarda göstereceğim. Lehe olmasından kastı özel kişi lehine kamulaştırmadır. Ama hocam olmaz dediniz. Tamam olmaz ama bak şimdi. Yasada açıkça belirtilmesi şarttır. Şimdi her ne kadar özel kişi lehine yazsa da özel kişinin menfaati lehine değil. Bakın özel kişinin e, kişiliği lehine anlamında kullanıyor burada. Yani yetki gibi kullanıyor. Ama asla ve asla özel kişinin menfaati doğrultusunda yapmıyor aslında. Orada gene bir kamu yararı var. Yine bir kamu menfaati var. Nasıl bakalım? Şimdi talepkarlara bakınca anlayacaksınız. Kimler talep edebiliyor? Yani idareye gidiyor, kapıyı çalıyor. Sayın Başkan şurayı kamulaştırsanız diye kim sorabiliyor? Kim isteyebiliyor? Petrol arayanlar, yap işlet devretçiler, maden arayanlar, imtiyazcılar, telekomünikasyon işletim, işletmecileri, enerji ruhsatı sahipleri lehe kamulaştırma onların lehine yapılabilir. Yani sonuçta onlar lehe kamulaştırma isteyebilirler. Şimdi mantığını anladınız mı? Neymiş hocam mantığı tam olarak? Yani mantığı şu sevgili arkadaşlar. Mesela örneğin burada niye hangisini örnek vereyim? Örneğin petrol arayanlar. Yani örnek yap işlet devretçiler fark etmez.
Şimdi adam altın arayan, maden arayan mesela onları da verebilirsiniz. E şimdi diyor ki ben diyor bu noktadan diyor sayın başkanım diyor yüz elli metre öteye kadar diyor bir damar buldum. Altı diyor altın dolu. Altın damarı bulmuş. Tamam mı? Ama peki kim var tam o noktadan önünde? Murtaza'nın arazileri var. Şimdi çözdünüz mü olayı? Ya siz diyor bana ruhsatı verdiniz. Bakın ben de diyor bu işlemi yapıyorum. Şu Murtaza'nın hani arazilerini kamulaştırın da şuradan da girelim diyor biz diyor bu altın damarının içine diyor. Anladınız mı mantığını? İşte böyle olur. Çünkü yapılan hizmet orada bir kamu hizmeti yönünde bir hizmet yapıldığı için sonuçta bu yapılan hizmetler çerçevesinde lehe kamulaştırma talep edilebiliyor. Şimdi ödeme talepkara, işlemi gerçekleştirme idareye aittir. Yani burada para ödeme işlemini talepkar yapıyor. Bunlar ödüyor arkadaşlar. Murtaza'nın arazi parasını bunlar ödüyor. İşlemi gerçekleştiren de idare. Unutmayın. Taşınmaz da aslında idare adına tahsis olunur. Yani şöyle, temelde ilk yapıldığında bu imtiyazcı adına veya işte petrol arayanlar adına e, tapuda gösterilse de nihayetinde buralar zaten idareye geçeceği için sonradan idarede tahsis işlemleri gerçekleştiriliyor diyor. Yani mesele bu. Yetkili kim? L kamulaştırma işlemini yapmaya ilgili idare yetkilidir. İyi de çok genel bir kavram. İlgili idare derken ne demek istiyor? Bakalım. Burada ağırlıklı kabul kamu idarelerinin. Kamu idareleri yapar. Yani köy, belediye, özel idare ve devletin yetkili olduğu yönündedir. Yani dört tane kamu idaresini L kamulaştırmada yetkili bulmuş. Kimmiş bunlar? Devlet, İl Özel İdaresi, belediye ve köy şeklinde bu dördünü sıralamış yetkili olarak. L kamulaştırma önemli bir husus, önemli bir düzenleme olduğu için hemen gösterdim. Kamulaştırmanın asıl e, içeriğini ayrıntılandırmadan önce son başlıkta kamulaştırmada usul unsurunu konuşacağız sizinle. Şimdi nedir usul unsuru? E şimdi yetkiyi konuştuk, yani kamulaştırmayı kim yapar? Şimdi usulen nasıl yapılır? Bakın burada Ö S Y M varsa bu soru gelir. Nasıl gelir? Bu beş süreci baştan aşağı bileceksiniz. Yani bir sırayla yapılıyor bu ve yanda bazı bilgiler verdim. Şimdi dikkat edin, hepsini yine toparlayacağız ve çözümleyeceğiz. Kamulaştırma işlemi şu aşamalardan geçerek nihai hale gelir. Bakalım hangi aşamalardan geçiyor? bir. Yeterli ödeneğin temini. Aynı başladı. Nereyle? İhaleyle. İhalede de aynı şey vardı. Burada da aynı şey var gördüğünüz gibi. Yeterli ödenekle başlıyor. bir. Ödeneği hazırladık. Tamam. Kamu yararının kararının alınması. Şimdi o çok değişik bir karar. Hocam ne biçim bir karar bu? Kamu yararı kararı. E, zaten idarenin yaptığı şey kamu yararı ekseninde değil miydi? E, evet. E niye bu böyle boşa sanki kürek çeker gibi kamu yararı kararı alıyor derseniz orada ben size onun ne olduğunu hemen kısaca söyleyeyim. Şimdi örneğin belediye yolları genişletecek, tamam mı? İyi dinleyin burayı. Yolları genişletmek için sağlı sollu bulunan evler ve bahçelerinin kamulaştırılması gerekiyor. Tamam mı? Mesela dört şerit yapacakmış. iki şeritmiş. dörde çıkarmak istiyor. Çünkü yok, yoğun trafik oluyormuş. Hani insanlar saatlerce evine gidemiyor. Bak kamu yararı var, farkında mısınız? Yani evinize daha erken gideceksiniz daha. Daha ne kadar kamu yararı olabilir? Yani güzel aslında. E Mevzu ne şimdi burada? Şimdi bak şöyle. Belediye bu diyor ki burada kamu yararı anlatıyor. Bize beş yüz altmış tane başvuru yapıldı diyor. Bu başvuruları biz diyor işte hiçbirini elimine edemedik diyor. İnsanlara alternatif yol gösteremiyoruz diyor. Sağ sol hep diyor işte diyor devlet ormanı vesaire kapalı olduğu için diyor alternatif bir yol da bulamıyoruz. Bir güzergah da bulamıyoruz diyor. Burada kamu yararı artık kaçınılmaz hale gelmiştir. Ve bu sağ ve sol taraftaki işte X, Y, Z gibi evlerin, maliklerin isimleri veya işte parselle üzerinden de gösteriliyor. Buraların yıkılarak e, kamulaştırılması ve hemen acil bir şekilde dört e, şeyli yol haline getirilmesi, şeritli yol haline getirilmesi için diye yazıyor. E tamam hocam yazdı. Nereye veriyor bunu? İşte tam burada başlıyor mevzu. Her biri vesayeten, yani bunu mahalli idareler için söylüyorum. Yoksa şey merkez için söylemiyorum. Her biri vesayeten bağlı olduğu birime aslında gidiyor. Mesela işte belediyelerde bu olduğu zaman ne oluyor? Mülki idare olarak o taşrada bulunan birim kimse ona çıkıyor. Ne için? Ona için. Yani bir nevi aslında şu, belediye örneğin valiye gidiyor. Sayın valim diyor. Durum budur budur budur. Kamu yararı kararını çıkaralım hadi beraber diyor. İçeriğini hazırlıyor. Yani aslında kararı almış oluyor. Bunu onam, onatmak için e, merkezi bir makama gidiyor. Kamu yararı kararını merkezle kopuk bir şekilde yürütemiyor. Kimler? Yerinden yönetimler. Bu merkez içinde bile var. Yani hiyerarşi bazında bile var. Tamam mı? Şimdi çözdünüz mü bir şeyleri? Güzel. Yani burada daha kamulaştırma kararı falan çıkmıyor. Sadece burada kamu yararı kararını almak çık- e, olayı var. Çıkarmak olayı var. Tamam mı? İşlemi yapacak idare bu kararı merkezden çıkarmak durumunda. Kamu yararı kararı o yüzden soyut bir karar. İdarenin kendin çal kendin oyna kararı bu. Yani bizi daha etkileyen bir şey yok. Belki bizim hiçbir şeyden haberimiz bile yok. Tamam? Soyut bir karar. E, soyut olduğu için de icrai değil. E, soyut olduğundan icrai değil değil. Hani bana bir şey tebligat vesaire edilmedi, bir te- tebliğ edilmediği için, adıma bir karar çıkmadığı için, biliyorsunuz idari işlemler icraidir. Ama benim adıma bir karar yok ortada. O zaman icrai değil. E, icrai olmadığı için ne olamaz? E, dava edilemez. Bir şeyin dava edilebilir olması için idare hukuk açısından benim üzerimde etkili bir işlem olması lazım. E, bu işlem etkili bir işlem değil. Hmm, hocam biz çözdük. Tamam mı arkadaşlar, çözdünüz mü? Devam. İkinci aşamada bu karar çıktıktan sonra artık fiiliyata dönelim ve işi bitirelim. Kamulaştırılacak taşınmazın tespit edilmesi sürecine geçiyoruz. Yani artık o kamulaştırılacak taşınmaz tespit edilecek. Tamam mı? Yani hepsi yani işte o yol yapmak için sağlı sollu tek tek. Sonra tespit ettik ya, artık isim isim dördüncü aşamada kamulaştırma kararını alıp kişilere tebliğ edeceğiz. Ee, hocam artık işte ne bileyim Ahmet adına kamulaştırma çıkacak. Ziya adına kamulaştırma çıkacak. Mehtap adına kamulaştırma. Kimin arazisi varsa o araziyle ilgili kamulaştırma kararları çıkaracak. Evet, o zaman bunlar somut hocam, beni etkiliyor. Evet, icrai, evet, etkili, evet, o zaman dava edilebilir. Evet, zaten bu noktada arkadaşlar kamulaştırma kararının tebliğiyle beraber uyuşmazlık süreci de başlıyor. Oldu mu? Tamam. Daha sonra şunu diyor, sen kamulaştırma kararını aldın, tebliğ ettin ama diyor iki bin bir itibariyle onlara buradan çık, alın paranızı hadi diyemiyorsun artık diyor. Nasıl ya? Mülkiyet hakkının önemli bir hak ihlali arkadaşlar bu. O zaman A İ M'de bile çok tartışılmış bir konudur bu kamulaştırma hususunda. O yüzden şöyle dendi. Sanki bir özel hukuk iki kişi gitmişsiniz gibi, yani Ahmet'le Mehmet ilişkisi gibi alacaksın diyor, maliyi çağıracaksın idareye, oturacaksınız masaya, anlaşmaya çalışacaksınız. Sen şu kadar veririm diyeceksin. O hayır bundan aşağı olmaz diyecek. Kıran kırana bir e, pazarlık usulüne gireceksiniz diyor. Satın alma usulüne deneyeceksiniz. Anladık mı? Heh, alışveriş yapacaksınız diyor. iki bin birde bu işte satın alma usulüne geçiliyor. Bunu ayrıntılandıracağım içerik olarak. Ama mantığını anladınız. Yani direkt aslında kamulaştırma kararı aldım ben çık buradan deme durumu söz konusu değil. Çözdük mü? İyi. Peki. Yeterli ödeneğin bulunmaması halinde kamu idareleri kamulaştırmaya çıkamaz. Her şeyin bununla başladığını unutmayın. O zaman kapatmadan önce dersi şöyle söyleyeyim. İhale hukuku açısından da her şeyin ihalede yine bu ödenekle başladığını unutmayın. Ödenek her şeydir arkadaşlar. Peki bu ders burada biter. Sizler, kanal sizde, beğeni, yorum ve aboneliklerle bize destek olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki en yakın ders yine kamulaştırmanın ikinci dersi olacak. İsterseniz göstereyim şöyle. Bakın hani kamu yararı kararını kim alacak, kim onaylayacak noktasını konuşacağız. Bir sonraki dersimizden itibaren. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.